Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Microsoft Excel programında hücrelerin üzerine mouse imlecinizle geldiğinizde böyle küçük resimlerin görüntülenmesini istiyorsanız ne yapacaksınız? Bunu anlatmaya çalışacağım. Hazırsak videomuza geçebiliriz. Öncelikle hücrelerin üzerine geldiğimizde resmin görüntülenmesini istiyorsak, bu resim görüntülemeyi hangi hücrelerde görüntülemek istiyorsak onun üzerine gelip sağ klik yapıyoruz. Ardından açılan menüde açıklama ekle sekmesine tıklıyorum ve açıklama içerisindeki metni siliyorum. Ardından bu açıklama kutusunun herhangi bir kenarına sağ tuş yapıp açıklama biçimlendir butonuna basıyorum ve açılan penceredeki renkler ve çizgiler sekmesi içerisinde burada renk butonu var. Buna tıklıyorum. Dolgu efektleri kısmına tıklıyorum ve sağ üst köşede yer alan resim sekmesine tıklıyorum. Burada göreceğiniz gibi resim seç butonu var. Burada ilgili hücrenizdeki metne göre ilgili resmi buradan seçip aktarabiliyorsunuz. Burada sağ alt köşede tüm resimler yazan yere geldiğimde birçok resim dosyasının desteklendiğini buradan görebilirsiniz. Örneğin ben Türkiye hücresine bir açıklama eklemiştim ve buraya bir Türkiye bayrağı resmi eklemek istiyorum. O yüzden bu resmi PNG olarak bulmuşum ve PNG dosyasını tıklıyorum. Ekle işaretliyorum. Burada resminize göre resim en boy oranını kilitle butonu yer alıyor. İsterseniz bunu tıklayarak resminizin ebatlarının değişmesini istemiyorsanız bu şekilde devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde devam etmesini istiyorum. Tamam dedim. Tekrardan tamam diyorum. Göreceğiniz gibi Türkiye hücresinin üzerine bir açıklama eklemiş oldum. Ve açıklamanın içerisindeki bu metin kutusu arka planı komple Türk bayrağına boyanmış oldu. Şimdi üzerine geldiğimde mouse imlecimle gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkiye bayrağını siz de görebiliyorsunuz. Bu video bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki faydalı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.